Daha yakalayamıyorum seni. Senin sabah sabah yaptığın ne? He? Makbule senin sabah sabah 5.30'da kaldırdı beni, değil mi? 5.30'da kaldırıyorlar. Her gün beni 5.30'da kaldırıyorlar. Azıcık görün ama görün. Sen şikayet edeceğim. Seni şikayet edeceğim. Sen beni 5.30'da kaldırdın değil mi? İkiniz beraber. Ha. Dur. Yaptığına bak. Bir dakika, yaptığına bak. Ha, özür mü diliyorsun? Sanmıyorum. Hiç özür dilediğini sanmıyorum. Ha. Sonra 8.30'da tekrar, 5.30'da kalkıp ayakta ne yapayım ben? Yine yattım. 8.30'da yine uyandırdı beni, biliyor musun? Ha? Dur. Yaramazlığa bak, yaramazlığa. Ha? Ha? Terbiyesiz kedi. Ha? <laughs> Ha? Ne oldu? Söyle bakayım beni ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın beni? Hadi söyle. Heh, yine gitti oraya. O babayı da kaldıracak. Babayı da kaldıracak. Bak bak. Hı. Hı. Ha? Hı? Babayı da mı kaldıracak? Bak nasıl bak, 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 yakalayamıyor. Babayı da kaldıracak. Aa, üstüme iyilik sağlık. Hı. Kız uyusak ya biz de sizin gibi. Ha? Bütün gün uyuyorsunuz. Biz de uyusak ya. Ha? Babayı kaldırma, bir tane kurban yeter. Bak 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 gidiyor bak bak. Heh. Bir tane kurban yeter. Tamam mı? Baba azıcık uyusun. Ha? 9'a kadar uyusaydım be. Yarım saat daha uyusaydım yeter dedi bana. Ha? Ne sizin bu yaptığınız yahu? Fırıldak nerede? Fırıldak yapmadı bak. Fırıldak yapmadı. Sabah 5.30'da yedi yemeğini. Fırıldak sen buna niye izin veriyorsun? Ha? Ha? Sen niye buna izin verdin böyle beni uyandırıyor? Anneyi uyandırıyor. Bak bana izin vermiyor bak. Çekim yapmama bile izin vermiyor bak. Ha? Ha? Tipe bak. Yaramazlığa bak, yaramazlığa. Ha? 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 Her yeri tırmalı, her yeri. Ha? Ha? Oh, oh. Ha? Kız seni benimle derdin ne? Ha? Söyle bakayım. Senin benimle derdin ne? Ha? Video çekmeme bile izin vermiyor. İtiyor kakıyor beni. Ha? Çok şikayetçiyim bu kızdan. Ha? Bu kızdan çok şikayetçiyim.
Şikayetim var. Şikayetim var. Şikayetim var. Şikayetim var. Şikayetim var. Şu anda yeni bestelemiş bulunuyorum bu şeyi. Şikayetim var. Şikayetim var. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. <laughs> Ya kendim söylüyorum, kendim gülüyorum, değil mi? Bak şimdi rahatladı. Heh, yalanıyor şimdi. Sonra? Sonra? Bak. Kuşları duyuyor musunuz, dışarıdaki kuşları? Şeydeki kuş, banyomuzdaki kuş uçtu. Annesi onu uçurdu. Bakalım yeni kuş ne zaman geliyor? <laughs> Evet. Arkadaşlar, biraz ara verdik tabii ki, misafirlerimiz vardı. Tabii istemeden olsa da şey yaptık, ara verdik birazcık. Şimdi devam edeceğiz tekrar. Annemi uğurladık, abimi, ablamı uğurladık. Ondan sonracığıma şimdi kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz ama çok güzel zamanlar geçirdik onlarla da. Yani tatil gibi bir şey oldu bizim için. Ondan sonra bizim de ihtiyacımız vardı. Konuşmaya, sohbet etmeye. Ondan sonra onlarla özlemiştik zaten. Şimdi de kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Merak edenlerimiz olmuş. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Görüyor musunuz yaptığını? Bak bak bak. Beni kaldırdı, rahatladı şimdi. Bak beni kaldırdı, rahatladı. Bak bak bak. Bak he. Yalanmalara bak. Fırıldak da fırıldak, sen iyi misin anneciğim? Ha? İyi misin anneciğim? Fırfırım. Sen görmüyor musun bunun yaptığı yayamazlıkları? Ha, bir duy demedin. Bir duy dememişsin anne. Ha? Keyfe bak. Çok keyifli. Gır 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 gır. Ha? Anneciğim.
Fırıldak. Ay ne güzel uyuyor sen. Ne güzel uyuyorsun anneciğim. Sen ne güzel uyuyorsun he? Ha? Pamuk şeker. Kıvanç Tatlıtuğ. İkisinin de keyfi çok yerinde maşallah. Sabahleyin mamasını verdim Fırıldak. Ondan sonra güzel mamasını yedi. Ondan sonra da minnoş sokağı açtım onu ben. Camı falan. Ondan sonra çok güzel zaman geçirmiştir orada sanıyorum. Değil mi anneciğim? Geçirdim bir tane. Ay buradan daha güzel çektim. Evet buradan daha güzel oldu. Ha. Ay uyukluyor yavrum benim. Uyukluyor. Makbule de uyuklamak için. Kız beni kaldırdı. Senin yaramaz seni. Beni kaldırdı. Şimdi temizlik yapıyor, uyuyacak. Ha? Ha? Bu kız çok yaramaz oldu ha. Bu çok yaramaz oldu bu kız. Isıracağım ben bu kızı. Ha? Gözleri bak açık açık. Ha, ısırırım ben seni. Isırırım ben seni. Tabii. Erol abiyi arayacaksın değil mi? Değil mi? Dizinde az uyumadın. Ha? Yine gelecekler anneciğim. Yine gelecekler. Benim kızımı yine görecekler. Evet, evet, evet. Bak sevince bak sevince. Ha, evet. Tabii. Yine gelecekler. Yine göreceksin. İnşallah. Ay senin o patilerini yerim ben. Evet. Bugün Makbule'ye daha çok ağırlık verdik. Çünkü Makbule çok hareketli. Her zaman böyle olmuyor. Evet. Bu kız hep uyuyor. Evet. Ah, uyumaya başladı. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Hadi bakalım, ikisi de uyuyor.